Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosu çekiyoruz. Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım? İyi izleyin. <laughs>
Yeah.
İlk soruyla başlamak istiyorum. Soru. Hard'ı mı daha çok seversin yoksa ekstremi mi? Ekstremi mi? Sormuş. Ronaldo'yu seviyorum. Rızvan Avcı. Nerede doğdun? Yazmış. Dünyada doğdum. Şimdi devam edelim. Kalktım. Allah! Niye burada bekliyorsun? Devam edelim. Oil pipe. Bu ne biçimlik? Kanka kaç cm? Puşt! CM! Yanlış yazdın değil mi? Git yorumunu düzelt de gel. Kilometre olacak. Songül Avcı. Abi adamsın. Asil animasyon. Oğlum ben sana cevap vermedim mi? Kaç km yazmış? Ha şöyle sorularla gelin bana. Ya da gelmeyin oğlum, bu ne biçim soru? Ama çok merak edenler olmuş. Hemen ölçelim biz de arkadaşlar. Bak gözüküyor mu? Abi ben de bilmiyorum. Kadraja da sığmaz ki bu. Nasıl ölçeceğim ben? Şimdi arkadaşlar hemen indiriyorum. Bir dakika. Hemen indirip ölçüyorum arkadaşlar.
Nigga wanna see me fall.
Bir diğer sorumuza geçelim. Rüzgar Keskin. Ne yazmışsın? Abi çekebilirsen daha sık çekebilir misin yazmış.
Terbiyesizlik yapma ya.
Sukran Murat yaşın kaç demiş arkadaşlar. Yaşım 18. Soru. Türlü türlü oyunlar. Soru demiş. En sevdiğin oyun. Barbie giydirmece. Kaç km? Daha demin ölçtük. Telefonun markası ne ve neden daha iyisi değil? Param buna yetti. Xiaomi Note 8 Pro Redmi. Doğrusunu unuttum, boş ver. Mantarlı çikonlu. Oğlum ne biçimlikler lan? Bir de benim profili koymuş. Oğlum ne kadar da yakışıklı çıkmışım. Hard mı extreme mi? Messi. Abi KM başına kaç yakıyorsun? Oğlum makina mıyım lan ben? Deli deli şeyler. Ne yazmışsın? Sorum. 2 nokta. Hard'ı niye aldattın hem de iki modla? O iki mod dilimizde, hard kalbimizde arkadaşlar. Bu ne biçimlik? A ve Veronica Kalopo. Uzun video atsana be. 10-15 dakika falan. Atacağım be. Pro dosyası korkmaz. Biz daha kolay yapamıyoruz. Yusuf ise bitirdi neredeyse.
Utku Eroğlu. Abi neden uzun videolar gelmiyor? 30 dakikalık, 25 dakikalık videoyu ben de şaşırıyorum nasıl 4 dakikalara indiriyorsam. Arkadaşlar ben like atın da şu işten kurtulayım be, yolumu bulayım YouTube'da. Niko, en sevdiğin YouTuber kim sormuş? Fatih Sayar. En sevdiğin şarkı da, en sevdiğim şarkı ne lan? Tombul Tombul. O. Lan geliyor mu? Gelme. Bak bak geliyor bu, kesin geliyor. Aa! At gir gir gir. Aa geldi. Ne oldu? Hadi yol al. Burada da 2-3 soru cevaplayalım arkadaşlar. Benim genlerimde sıkıntı var. Bir arkadaşımız kedinin adı ne yazmış? Kedi. Simay Nesil Bulut. Soru soruyorum. En sevdiğin videon. Hardı severiz. Tanker, hangi takımı tutuyorsun? Bir de oynarken korktuğun en korkunç oyun hangisi? Ve bir şey daha. Oğlum ne kadar sordum be? YouTube'den kazancın var mı söylersen sevinirim. Tabii kazanıyoruz YouTube'dan da bir şeyler. Bayağı iyi kazanıyorum. Çok iyi kazanıyorum. Hangi takımı tutuyorsun? Takım Ümraniyespor'u tutuyorum. Bir de oynarken korktuğun en korkunç oyun hangisi? Barbie giydirmece. Oyunların oyuncusu. Abi çok geç kaldım, beni affet. Abi seviliyorsun, hep komik videolar çek. Tabii ki de kardeşim, öyle şeyler olur arada. Yani geç kalabilirsin. O kadar emek veriyorsun, karşılığı yok hiç. YouTube'u bırakmayı düşündün mü? İsmimi oku. Barış Başpınar. İsmini okudum. Ekinsu Aktürk. Abi benim birkaç tane sorum var. Maşallah saydırmışsın oraya soruları. Yaşın kaç? Bilmiyorum. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Geç yazıldım, 12'ye gidiyorum. Gideceğim. Abi YouTube'yi video atmak nereden geldi aklına? Beyin hücrelerim sinyal verdi Yusuf lan pushed video at diye, oradan olabilir. Akın KRC. Eğitim hayatın boyunca en sevmediğin öğretmenin kim? Ben tüm öğretmenlerimi severim. Neden onu sevmiyorsun? Başarılarının devamını dilerim. Aha. Aha. Yeni yer keşfettim arkadaşlar. Önüme çıkmaz değil mi bu? Yo, her yerde kilitli ya. Bu ne be? Düşüyor mu bu? Düşüyormuş arkadaşlar. Nereye geldim ben? <gasps> Bu ne? Anahtar mı o? Aha, anahtar buldum.
Aa, geliyor. Burada değilim. Değilim. Tamam, yeter bu kadar. Kusura bakmayın kimin yorumu çıkmadıysa videoya. Hepinizi almaya çalıştım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz dislike atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.